Üçüncü test edeceğimiz kas kalça fleksiyondayken abdüksiyon. Bu görevi düşününce aklınıza ilk gelen kas ne? Hatta ilk değil, direkt bu görevi kasları sayarken sinirini, fonksiyonu, fonksiyonunu derken direkt bunu söylediğimiz bir kas var. Hangisiydi o? Duyuyorum. Musculus tensor fasciae latae kası. Ee, direkt kalça fleksiyondayken abdüksiyon testi değil de tensor fasciae latae kas kuvvetini ölçtüğümüz test olarak da bilebilirsiniz. Siniri nervus gluteus superior. Ee, uygulamasına geçecek olursak e, hastayı yan yatırıyoruz. Fakat nasıl yan yatırıyoruz? Test edeceğimiz bacak üstte kalacak şekilde yan yatırıyoruz. Mesela yat öyle sen. Bu şekilde yattığında hasta test edeceğimiz bacak solu oluyor galiba. Solu oluyor. Sol bacağını test etmiş oluyoruz. Tabii bunu hastanın şeyine göre, hangi kasında problem olduğuna göre yapacağız. Hatta mesela atıyorum ki sağ bacağının da tensor fasciae latae kası da kuvvetsizlik var. Sağı ölçeceğim. Fakat aralarındaki farkı görmek için ya da e, bir başka bir meslektaşınıza, fizyoterapiste bahsederken ya da doktora bahsederken bunların önemli olduğu için iki taraflı da ölçmemiz gerekiyor normalde. Bu her kas için geçerlidir. Bunu da unutmayın. Yeri gelmişken hatırlatayım. üç dört beş değerleri için hastayı yan yatırdım. Test edilecek bacak üstte kalacak şekilde yan yatırıyorum. Test etmeyeceğim bacağı da alanı arttırmak için hafif bir fleksiyon alıyorum. Bunu birazcık fleksiyon aldım. Bu kadar. Bu bacağını da kırk beş derecelik fleksiyona alıyorum. kırk beş dereceyi göreceli yapıyorum ben. Normalde klinikte bunu ölçebilirsiniz. kırk beş derecelik fleksiyon aldım. Bir de iç rotasyon alacağım. Ayağını içe doğru ittir. İçe, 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 içe. Hı. İçe doğru ittirdi. Fizyoterapist gene pelvisi tespit ediyor. Bunu buradan tutacağım. Sağlam tutmam lazım. Bacağını yukarı doğru kaldır. Ve orada tut. Heh. Hasta kaldırdı ya. Birazcık daha kaldırabilirsin bence. Hı. Hastanın kaldırdığı zaman üç değeri aldı şu an. Hastayı yormamak için hemen diz ekleminin hemen üzerinden tam buradan direnç vereceğim ve sen burada tutmaya çalış. Tut, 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 tut. Tabii ben şu an direnci bayağı az veriyorum. Normalde zaten tut, orada tutmak da zor. Ben size anlatırken vakit de geçiyor. Hastamız yoruluyor.
Önemli olan direnci diz ekleminin üzerinden bastırıyorum. Bunu bilin. E, aldığı kuvvete göre dört ve beş değerleri verilebilir. İki değeri için de hastamızı uzun oturma pozisyonuna alıyoruz. Normal otur. Bacağını sarkıtma ama uzat. Hı. Ellerini kırk beş derecelik açı ile yanlara, arkaya alabilir. Öbürünü de alabilirsin. Bu şekilde uzun oturma pozisyonuna alacağız. Buradayken fizyoterapist pelvisi tespit edecek ve test edeceği bacağı e, addiksiyona alacak. Yani bunu uzatıyorsun. Bunu da addiksiyona aldın. Kalça fleksiyonda zaten şu an oturduğu için fleksiyondayken abduksiyon. Bu şekildeyken dışarı doğru götürmesini istiyoruz bu bacağını. Bu şekilde test yapılır. Kontraksiyonu hissetmek için hastayı neresinden kontraksiyon alacağım? Uyluğun hemen yukarısından. Buradan kontraksiyonu hissedeceğim. Eğer kontraksiyonu hissedersem bir, hissedemezsem sıfır değeri verilir. Bir de hasta eğer oturamıyorsa bu iki değeri için sırt üstü e, yattığı pozisyon da var. Orada fizyoterapist kendi ağırlığını alarak hastaya hareketini yaptırıyor. Bunu da bilin. Bu kadar.